Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz kripto paralarla ilgili değişik videolar çekmeye devam ediyoruz. Her hafta çekilişlerimiz var arkadaşlar. Bu haftaki çekiliş videomuz şu gorilin olduğu video arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsunuz, altına bir tane yorum yazıyorsunuz. Önümüzdeki hafta canlı yayında çekilişini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yine airdroplarımız var. Ücretsiz şekilde form doldurarak, e, sosyal medya görevleri yaparak ne yapabiliyorsunuz? Çekilişlere katılabiliyorsunuz. Whitelistlerimiz var. Listeleme fiyatından da daha düşüğe tokenlara ne yapabiliyorsunuz? Sahip olabiliyorsunuz sevgili dostlar. Yine tüm paylaşımlarımızı düzenli olarak Telegram adresimizde yapıyoruz. Burada grafik analizleri paylaşıyoruz ve sorduğunuz sorulara cevap veriyoruz sevgili dostlar. Yine Twitter adresimizde kripto paralarla ilgili son dakika haberleri, son gelişmeleri de canlı canlı Twitter adresimizden de ne yapıyoruz sevgili dostlar? Paylaşıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızın hepsi videonun altında mevcut. Özellikle bu videoları kaçırmamak için, çekilişleri ve airdrop ve whitelistleri kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım ve bildirimleri açarken de tümünü bildir seçeneğini işaretlemeniz lazım sevgili dostlar. Evet, bugün size Gateio üzerinden bir proje anlatacağım sevgili dostlar. Gateio borsası ile ilgili bizim çok detaylı bir rehberimiz var.
Yapayım.
Eğer Gateio borsasına hala üye değilseniz bu videonun altında ve şu Gateio borsası videosunun altında yüzde kırk komisyon indirimi linkimizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Buraya tıklayıp yüzde kırk komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Yine Gateio borsasına üye olma, K Y C doğrulama, e, para yatırma, para çekme tüm işlemleri ne yapabilirsin? Bu videoda inceleyebilirsiniz. Özellikle anlatacağım projede K Y C zorunluluğunu istiyor arkadaşlar. K Y C doğrulaması yapmadıysanız veya Gateio borsasına hiç üyeliğiniz yoksa şu videoyu izleyerek detaylara ulaşabilirsiniz. Evet, projeyi anlatmaya başlayalım. Projenin ismi EdgeSwap arkadaşlar. EdgeSwap Gateio borsası üzerinden startup'ı olacak. EdgeSwap Ethereum üzerinde çalışan bir Layer iki protokolü arkadaşlar. Layer iki protokolü nedir? Önemi nedir? Bunların hepsini daha önce hatırlarsanız Para Havadis YouTube kanalımızda detaylı bir şekilde anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım satış fiyatı nedir? Ee, bir milyar arzı var. E R C yirmi ağında E G S kısaltması var arkadaşlar. sıfır nokta sıfır on beş satış fiyatı var arkadaşlar. Herhangi bir kitleme yok. İçinde airdrop'u var. Yani ön satışa katılacaksınız. Size çıkmasa bile teselli ödülü var arkadaşlar içinde. Ne yapmanız lazım? Gateio borsasına üye olmanız, K Y C doğrulaması yapmanız, spot cüzdanınızı en az yirmi dolar atmanız lazım. Karşılığında da bin üç yüz otuz üç nokta otuz üç adet E X alacaksınız. Sözleşmeyi diyoruz. Şimdi imzala diyoruz arkadaşlar. <coughs> Evet, sözleşmeyi şimdi imzaladık.
Ve ne yapmamız lazım? V I P bir olmamız lazım. Peki V I P bir nasıl olacağız? Gateio borsasında V I P bir olmak için üç tane seçenek var arkadaşlar. Bunlardan isterseniz sırayla anlatalım. Öncelikle Gateio borsasının G T Token diye bir token'ı var arkadaşlar. Bu token zamanında şöyle bir bakalım. on üç dolarlardan geri gö-, dönmüş bir token. Ben hem G T token alıp, e, trader yaparım hem de elimde tuttuğum G T tokenlarla, e, airdroplara ve ön satışlara katılım diyorsanız çok mantıklı gibi duruyor arkadaşlar. Şu an altı nokta yetmiş dolar civarında. Tekrar bir boğa gelmesi durumunda da yükseliş olur diye düşünüyorum. Hem elinizde tutarsınız, e, ne yaparsınız? Hem işte dediğim gibi ön satışlara ve airdroplara katılabilirsiniz. Hem de alım satım yaparak kar elde edebilirsiniz. Şimdi V I P bir şartlarına bakalım. V I P bir olmak için arkadaşlar üç tane seçenek var. Bu seçeneklerden bir tanesi otuz günlük süre içinde <clears throat> cüzdanlarınızda toplam alım satım işleminin veya hacim işleminin bir buçuk B T C eşdeğer dolar cinsinden kripto para olması lazım ve cüzdanınızda yirmi G T token bulunması lazım. İkinci seçenek cüzdanlarınızda toplam yüz G T token bulunması lazım arkadaşlar. Üçüncü seçenek de cüzdanlarınızda sıfır nokta sıfır beş B T C'ye eşdeğer dolar cinsinde kripto para olması lazım arkadaşlar. En kolaylarından biri bu üçüncü seçenek. İşte başka bir borsada, e, bu rakamda bir, e, neyiniz varsa, yatırımınız varsa ne yapıyorsunuz? Getiriyorsunuz Gateio borsasına, bedavadan, e, ne yapabilirsiniz? Gateio borsasına V I P bir olabilirsiniz. Sonuçta bir dolara getirebiliyorsunuz. O yüzden bu üç seçenekten birini uygularsanız V I P bir olabilirsiniz. Evet, V I P bir olduktan sonra spot cüzdanımıza en az yirmi dolar attıktan sonra sayacın bitmesini bekliyoruz. Bu sayaç bittikten sonra yeni bir sayaç başlayacak arkadaşlar. Burası yeşil olacak. Şu an turuncu. Siz belki videoyu izlediğinizde yeşillenmiş olabilir. Buradan emir ver diyeceğiz. Emir ver deyince bir tane pencere açılacak. O pencerede bize kopya miktarını soracak. Bir kopya yirmi dolar, karşılığında da bin üç yüz otuz üç E G S eşit arkadaşlar. Ona göre en fazla on kopya sipariş verebiliyorsunuz. En az bir kopya sipariş verebiliyorsunuz. on kopya sipariş verdiniz diye on tane gelecek hali yok. Kaç tane hak çıkarsa o kadar gelir arkadaşlar. Sayaç bitecek. Emir ver çıkacak. Butona basacaksınız. Emrinizi vereceksiniz arkadaşlar. Tüm dediğim şartları yerine getirirseniz ikinci sayaç bitiminden sonra otomatik olarak size çıkan haklar cüzdanınıza aktarılır arkadaşlar. Unutmayın, içinde airdrop'u var. Size hiçbir şey çıkmasa dahi oradaki airdrop'tan faydalanabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.